Uzun ince bir yoldayım. Sen gideli buralardan.
Kıl Oldum abiyle tanıdık Tarkan'ı. doksanlı yıllarda ortaya çıkan birçok popçu gibi tek şarkılık, tek albümlük bir şöhret olacağı zannediliyordu. Ancak Tarkan her yeni albümde çıtayı biraz daha yükseltti. Her defasında daha iyisini yaptı. Şıkıdım ve Şımarık şarkılarıyla ünü ülke sınırlarının dışına yayıldı. İngilizce albüm denemeleri tutmasa da Türkçe pop müziğin megastarı oldu. Onunla birlikte doksanlı yıllarda ortaya çıkan birçok popçu zamana yenilirken Tarkan sadece şarkıları değil, sosyal ve politik çıkışlarıyla da halen zirvedeki yerini koruyor.
Yeni şarkım Geçecek ve klibini sevmiş olmanıza ne kadar mutlu oldum anlatamam.
Geççek diye bir şarkı yaptı, siyasetin gündemine oturdu. Peki doksanların yerinde duramayan romantik popçusu giderek nasıl politik bir isme dönüştü? Bu çalışmamızda Tarkan'ı hem hayat hikayesini hem de bu şaşırtan değişimini ele aldık.
Belki de haklılar. Evet, doğru.
Aslen Rize İkizdereliydi ailesi. Annesi Tarkan'a hamileyken trafik kazası geçirdi. Bir ay komada kaldı. Doktorların kürtaj teklifini aile kabul etmedi. Babası rüyasında oğlunun sağlıklı doğacağını görmüştü. Her şeyi göze aldılar. Tarkan on yedi Ekim bin dokuz yüz yetmiş ikide Batı Almanya'da sağlıklı bir çocuk olarak dünyaya geldi. Altı kardeştiler. Üçü annesinin ilk evliliğindendi. Babası Ali Tevetoğlu bin dokuz yüz seksen altıda Türkiye'ye dönüş yaptı. Kocaeli Karamürsel'e yerleşti. Tarkan liseyi bitirdikten sonra semtin musiki cemiyetine girdi. Birkaç yıl sonra da taşındıkları İstanbul'da Üsküdar Musiki Cemiyeti'nde eğitim gördü. Tarkan Tevetoğlu liseden sonra üniversitede istediği bölüme giremeyince Almanya'ya yerleşmeye karar verdi. Ancak kafasında şarkıcı olmak vardı. Son defa şansını denemek için gittiği Unkapanı'nda yapımcısı Mehmet Söğütoğlu'yla tanıştı. Söğütoğlu Tarkan'daki star ışığını fark etti. Ona bir şans verdi. Alaturka müzik eğitimi gören Tarkan daha popüler bir müziği tercih etti. bin dokuz yüz doksan ikide Yine Sensiz kaseti çıktı. Şanslıydı. Türkiye'de ilk özel kanalların açıldığı döneme denk geldi. Televizyonda da söylediği sözü kendisine ait olan Kıl Oldum Abi şarkısı hit oldu. Çoğunluk sevdi, bazıları kıl oldu.
Dikkat çekeceğini hissediyorum çünkü kıl oldum abi, kıl bir deyim yani. <laughs> Herkesi kıl etti ve dikkat çekti.
Tarkan daha ilk kasette şöhreti buldu. Konserler, turneler izledi bunu. Hiç acelesi yoktu. İkinci kasetine daha iyi hazırlandı. Yaklaşık iki yıl sonra bin dokuz yüz doksan dörtte A Acayipsin piyasaya çıktı. Şarkı Sezen Aksu imzalıydı. Beklemedikleri bir başarı gösterdi. Şimdiye kadar iki buçuk milyondan daha fazla sattığı tahmin ediliyor. Sadece Şıkıdım şarkısı değil, albümdeki Kış Güneşi, Dön Bebeğim gibi eserlerde dillere dolandı.
Hissi aldılar ilk kez. Yani kıl oldum abi, zıpır bir çocuk bir yana.
Duygulu bir çocuk galiba dediler.
Bu kaset Tarkan'ın yurt dışına açılmasını da sağladı. Türkiye ve Avrupa'da otuzdan fazla konser verdi. İşte o günlerde babası Ali Tevetoğlu'nu kaybetti Tarkan.
Asla vazgeçemem senden asla.
Bu hızlı ve baş döndüren şöhret Tarkan'a beraberinde birçok sorun da getirdi. İlk albümünde çalışıp daha sonra ilişkisini kestiği menajerinin ona şantaj yaptığı iddia edildi. Eşcinsel olduğu karalaması o dönem başladı. Medyada bunu ahlaksız bir şekilde kullanmaktan geri durmadı. Tarkan'ın Elif Dağdeviren gibi sevgilileriyle sürekli magazin manşetlerini süsleyen pozlar vermesi de dedikoduları dindirmeye yetmedi. Bir de yirmili yaşlarının başında olan Tarkan'ın canlı yayında olduğunu fark etmediği için sorulan bir soruya çişim var diye cevap vermesi kendisiyle ilgili oluşan antipatik havayı daha da yoğunlaştırdı. Müziği ve şarkılarına laf edemeyenler Tarkan'ı özel hayatıyla vurmaya çalışıyordu. Tüm bunların üzerine asker kaçağı olduğu yaygarası koparıldı. Tarkan çareyi bir süre Türkiye'den uzaklaşmakta buldu, Amerika'ya gitti. Çok geçmeden de dünyaca ünlü müzik yapımcısı Ahmet Ertegün'le kamera karşısına çıktı. Sözleşme imzaladı. Hayali dünyaya açılmaktı. Ancak bir süre sonra Tarkan menajeri Ahmet San'la da kavga etti. Amerika rüyamı bitirdi. Sözleşmeyle kendisini esir almaya çalıştığını söyledi. Anlaşma bozuldu. Ne hikmetse medyada yine Tarkan aleyhinde olumsuz haberler çoğaldı. Askerlik mevzusu tekrar ısıtıldı.
E tilki kürkçü dükkanına <laughs> kuzu kuzu geri dönermiş.
Bu süreçte birçok ünlü markanın reklamlarında oynayan Tarkan'ın Amerika hülyası başlamadan bitti ancak dönüşü muhteşem oldu. bin dokuz yüz doksan yedide kendi müzik şirketini kurdu. Daha alaturka ezgiler barındıran Ölürüm Sana albümü ve yine Sezen Aksu imzalı Şımarık şarkısıyla listeleri alt üst etti.
Şımarık patladı. Bir Türkçe şarkı ilk kez.
Şarkı bir anda dillere dolandı, cadde, pazar, sokakta hep o çalınıyordu. Ekranlardaysa bir Tarkan rüzgarı vardı. O rüzgar Tarkan'ı megastar unvanıyla Avrupa ve Asya'da da üne kavuşturdu. Özellikle Güney Amerika, Fransa, Belçika ve Rusya'da hatırı sayılır bir kitleye ulaştı. Türkiye'de üç milyon satan kaset yurt dışında buna bir buçuk milyon gibi büyük bir rakamı daha ekledi.
Anlamadıkları bir dili, dilde şarkılar söylüyorlar. Ezberlemişler bir de çoğu insanlar.
Ancak Tarkan'ın bu başarısı beraberinde saldırıları da getiriyordu. Reha Muhtar gibi dönemin bel altı çalışan gazetecileri kendilerine servis edilen bazı fotoğraflarla her akşam ana haber bültenlerinde Tarkan'ı karalamak için ellerinden geleni yapıyorlardı.
Şimdi güm diye benim yüzüme vurdu şöhret. on dokuz yaşımdaydım. Sıradan sokaklarda yürüyen, dolaşan biriyken evet.
Bu konuda bir şey elde edemeyince askerlik mevzusuna sarıldılar. Albüm başarısı Avrupa'ya kadar yayılan Tarkan, askerlik arasının kariyerine çok zarar vereceğini düşünüyordu. Ertelenmesi için dönemin Başbakanı Mesut Yılmaz nezdinde girişimlerde bulunuldu. Buna göre anlaşmalar yapıldı ancak verilen sözler tutulmadı. Sonuç alınamadı. Tarkan bunun üzerine devlet uzattığı eli geri çekti. Her Türk genci gibi benim de hakkım olan tecil yasasından muaf tutuldum. Ama herkes görecek ki ben Amerika'da ülkeme çok daha faydalı olacağım. Türkiye'nin adını tüm dünyaya duyurmak istiyorum. Daha sonra gelip cezamı çeker askerliğimi yaparım açıklaması yaptı. O dönem birçok ülkede müzik listelerine giren ve bin dokuz yüz doksan dokuzda en çok satan Türk sanatçısı ödülünü alan Tarkan, iki bin yılında çıkan bedelli askerlik yasasından yararlandı. Onlarca ünlü gibi Türkiye'ye dönüp yirmi sekiz gün askerlik yaptı.
Ülkemi çok seviyorum ben, insanımı çok seviyorum. Her ne kadar üzülsem de burada kimi zaman, yıpratılsam da ben kulak asmıyorum.
iki bin birde dördüncü stüdyo albümü Karma yayınlandı. Tarkan bu kez Sezen Aksu'ya rakip gösterilen ve yıldızları hiç barışmayan Nazan Öncel'le çalıştı. Albümde hiç Sezen şarkısı da yoktu. Yine de büyük başarı gösterdi. Kuzu Kuzu şarkısı bir döneme damgasını vurdu.
Ama ben galiba, galiba değil, ben bunun için doğmuşum. Ben ilgi odağı olmak için doğmuşum.
Dört yıl sonra Ayrılık Zor single'ıyla yine adından söz ettiren Tarkan, dünyaya açılma hülyasından da vazgeçmiyordu. iki bin altıda Come Closer adıyla tamamı İngilizce şarkılardan oluşan bir albüm yaptı. Ancak beklediği satış rakamlarına ulaşamadı, dahası çok eleştiri aldı.
Olmadı, tutmadı yani. Kimya tutmadı. Özenti bir şey oluverdi.
iki bin yedide yedinci albümü Metamorfoz'la yeniden geri döndü Tarkan. Eskisi gibi olmasa da yine müzik listelerinde üst sıralarda yer aldı. Bunu iki bin onda Adımı Kalbine Yaz albümü takip etti. Yine Sezen Aksu şarkılarına döndü. üç yüz bin satış rakamıyla o yıl en çok satan albüm oldu. iki bin on altıda Ahde Vefa ile sanat müziğine olan vefasını gösteren Tarkan, iki bin on yedide on adlı albümünü hayranlarının beğenisine sundu.
Yüklediğin yükle yıkıldım kaldım.
doksanlı yıllardan beri aşklarıyla da gündeme gelen Tarkan, iki bin on altıda herkesi şaşırtan bir karar aldı. Pınar Dilek'le evlendi. Bu birliktelikten iki bin on sekizde kızı Lia dünyaya geldi.
Evet doğru. Baba oluyorum. Doğru. <laughs>
Şimdiye kadar anlattıklarımız Tarkan'ın baş döndürücü müzik kariyeri ve yaşadığı bazı olaylarla ilgiliydi. doksanlı yıllarda sekiz yıllık kesintisiz eğitim gibi konularda ara sıra görüş belirten Tarkan, güncel sosyopolitik konularda pek aktif değildi. Ancak son yıllarda özellikle doğa konusundaki çıkışlarıyla ön plana çıktı. iki bin sekizdeki Uyan şarkısı bunun bir yansımasıydı.
Tarkan hedefin ne diyorum? Yani daha çok şöhret mi?
Ben biraz bu zincirleri kırmaya başladım.
Ancak Türkiye'de değişen siyasi atmosfer ve yaşananlar Tarkan'ın sesinin daha çok çıkmasını sağladı. Sadece doğa ve hayvan hakları değil, kadınlara uygulanan şiddetle siyasi konularda da tarafını belli etti. Çok sayıda ünlü muhalif olmasına rağmen susmayı tercih ederken, Tarkan ülkenin sorunlarıyla ilgili söyleyecek sözü olduğunu her defasında hatırlattı. Olaylı ve tekrarlanan iki bin on dokuz yerel seçimlerinden sonra C H P'li belediye başkanları Tunç Soyer ve Ekrem İmamoğlu ile konserde buluşup bu pozu verdi.
Gün gibi doğdunuz İstanbul'a. İnşallah çok güzel şeyler yapacaksınız, inanıyoruz. Yanınızdayız, sizi seviyoruz Ekrem Bey.
Birçok konuda sosyal medyadan tepkisini dile getiren Tarkan, bu konudaki asıl çıkışını ise iki bin yirmi ikide yayınladığı Geççek şarkısıyla yaptı.
Yeni şarkım Geçecek ve klibini sevmiş olmanıza ne kadar mutlu oldum anlatamam.
Şarkı sözleri nedeniyle bir anda gündeme bomba gibi düştü. Tarkan pandemi ve sonrasında yaşananlara atıf yaptığını belirtse de şarkı hem muhalif hem de iktidar kesiminde farklı yankılandı. Bir anda siyasetin bir numaralı gündemi bu şarkı oldu. Liderler şarkıyı paylaştı, mecliste bu şarkı konuşuldu.
Bence de geçecek, bitecek.
İktidar şarkıyla kurulmadı, bir şarkıyla yıkılmaz.
Türkiye'nin gündemini artık bir popçu belirliyordu. Bu oldukça sıra dışı ve ilginç bir durumdu. Eskiden Ruhi Su, Ahmet Kaya gibi sanatçıların yaptığı iş günümüzde Tarkan'a kalmıştı. İnanılması zor olsa da gerçek buydu.
iki bin yirmi iki hepimiz için inşallah iyi bir yıl olsun. İnsanlık adına bir sürü konuda farkındalık getirsin. Şöyle bir silkelenelim, kendimize gelelim.
Yaklaşık otuz yıldır profesyonel müzik yaşamını sürdüren ve hep zirvede olan Tarkan, belli ki bundan sonra artık sadece müziğiyle değil, toplumsal olaylara, siyasi konulara verdiği tepkilerle de gündemde olmaya devam edecek.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece.